Jean Baptiste Grenouille Parfüm. 12 yıllık AR-GE çalışmasının ardından siz değerli müşterilerimiz için tasarladığımız dünyada eşi benzeri olmayan 40 farklı koku deneyimine hazır mısınız? Parfüm üzerine bildiğiniz tüm markaları unutun. Koku tonlarımızı erkekler, bayanlar, unisex olmak üzere 3 farklı boyutta tasarladık ve %30-%40 esansiyel yağ oranlarıyla çok uzun süre kalıcılık sağladık. Eski üretim teknikleriyle üretmekte olduğumuz parfümler sırasıyla esansiyel yağ üretiminin ardından kendi üretmiş olduğumuz alkol ve diğer ham maddeler ile homojenizatör yardımı ile karıştırılıp 10 litrelik alüminyum ambalajlara alınarak 120 gün soğuk odada bekletilir ve ardından paketlemeye alınır. Her partide 20'şer litre üretim yapılır ve tamamen el emeğiyle dolum ve paketlemesi yapılır. Eski usul üretim tekniğimizden dolayı sadece sınırlı sayıda üretim yapılmaktadır.